Ben herkese günaydın diyorum. Hoş geldiniz bizi tercih ettiğiniz için. Ve salonun genç olması da yaşlılık ve enfeksiyonları işleyen salonda herkes genç. Aslında yaşlıları da bekliyorduk. Onun için özellikle teşekkür ediyoruz. İkinci konuşmayı yapmak üzere de sevgili Pınar Korkmaz'ı davet ediyorum. Pınar Korkmaz, Dumlupınar Üniversitesi Kütahya'dan yardımcı doçent. Buyurun sevgili Pınar. Enfeksiyon farklı mı seyrediyor?
Sayın Başkanlar, saygıdeğer hocalarım ve meslektaşlarım. Ben konuşmama başlamadan önce EKMUD Yönetim Kurulu'na böyle güzel bir kongrede konuşma fırsatı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Aslında oldukça zor bir konu benimkisi. Öncelikle dünya nüfusu yaşlanıyor. 2013 yılında 60 yaş ve üzeri 841 milyon birey olduğu belirtilmekte. 2050 yılında bu sayının 2 milyar olması bekleniyor. Bu da yaklaşık olarak dünya nüfusunun %20'sine tekabül ediyor. Yalnızca 2012 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde acil servis başvuruları değerlendirildiğinde bunun %13,5'ini geriatrik popülasyonun oluşturduğu tespit edilmiş. Yine son iki dekatta hastaneye yatışlarda artış bildirilmekte. 1998 ve 2004 yılları arasında tüm yatışların %14'ünü enfeksiyon hastalıkları nedeniyle olduğu yine bildirilmiştir. Ülkemizde durum nasıl? Ülkemizde Özgü Hocam'ın da söylediği gibi 2016 yılında TÜİK verileri 6.651.503 yaşlı birey olduğunu bildirmekte. Toplam nüfus içindeki oranı da aslında dünya ortalamasıyla benzer %8,3. Türkiye geneli içinde beklenen ömür aslında oldukça iyi gözüküyor, 78 yıl. En yüksek yaşlı nüfus oranına sahip 167 ülke değerlendirildiğinde ise ülkemiz 66. sırada yer alıyor. Yine ülkemizden yapılan çalışmalar değerlendirildiğinde acile başvuruların yaklaşık %9 ila 23'ünü geriatrik popülasyonda geriatrik popülasyonun oluşturduğu gözlenmekte enfeksiyon nedeniyle. Burada da birinci sırada alt solunum yolu enfeksiyonları yine çalışmalara göre değişmekle birlikte üst solunum yolu enfeksiyonları ve üriner sistem enfeksiyonları, sepsis önde gelen nedenler arasında değerlendirilmektedir.
Enfeksiyonlar neden önemli? Çünkü 65 yaş ve üzeri bireylerin yaklaşık 1/3'ünün enfeksiyonlar nedeniyle primer ölümünün gerçekleştiği bildirilmektedir. Yine altta yatan hastalığın alevlenmesi veya fonksiyonlarda azalmaya neden olabilmesi de bir diğer önemli faktör. Hastaların çoğunda klinik tabloyu ağırlaştıran risk faktörlerinin varlığı mortaliteyi ve morbiditeyi arttırmakta. Bu nedenle enfeksiyonların zamanında ve kesin tanısının konulabilmesi önem taşımaktadır. Aslında yaşla birlikte doğal bir immünsüpresyon gelişmektedir. İmmün yaşlılık esas olarak adaptif immünitede azalma ile karakterizedir. Naiv T hücrelerinde azalma, bellek T hücrelerinde ise artış gözlenmektedir. Yine B hücre ve immünoglobulin üretiminde azalma mevcuttur. T hücrelerin B hücre üzerindeki kontrolünün de azalmasıyla birlikte yine Özgü Hocam'ın da değindiği gibi aşılara yanıtta ve humoral yanıtta azalma gözlenmektedir. Başlangıç immünitede de hem natural killer, makrofaj ve nötrofil fonksiyonlarında bozulma görülmektedir. Enfeksiyonlara zemin hazırlayan diğer nedenler değerlendirildiğinde cilt, akciğer ve gastrointestinal sistemdeki bariyer sisteminde mikroorganizma geçişini kolaylaştıran bir fizyolojik süreç başlamıştır. Yine malnütrisyon bu grupta, yavaş dolaşım ve eşlik eden kronik hastalıklar diğer nedenler arasında sayılabilir. Yapılan çalışmalarda eşlik eden kronik hastalığı olan yaşlı popülasyonda kronik hastalığı olmayanlara göre immünsüpresyonun daha fazla olduğu bildirilmiştir. Yaşlılarda ateş yanıtı değişiyor mu? Aslında bazal vücut ısısında azalma mevcut. Kimi yayınlar 36 santigrat derecenin altını, kimisi de 37'nin altında olduğunu genel olarak bildirmekte. Bunun nedeni termoregülatör kapasitedeki azalma, yine titreme ve vazokonstrüksiyon gibi mekanizmalarda bozulma olarak bildirilmiştir. Ateş görülmeyebilir. Yapılan çalışmalar akut enfeksiyona rağmen olguların 1/3'ünde ateş yanıtının olmadığını bildirmiştir. Yine ateş görülmeyebileceği gibi ateş yanıtında gecikme de söz konusu olabilir. Peki ateş tanımı farklı mı? Aslında en önemli üzerinde durulan nokta normal vücut ısısında ki artış. Çünkü normal vücut ısısı yaşlılarda değiştiği için İstediğimiz derecelerde ateşi göremeyebiliriz. Ancak normale göre 1,1 santigrat derece ve üzerindeki artış bizim için enfeksiyonda önemli bir indikatör olmalı. Yine diğer tanımlamalarda en çok kabul gören persiste eden oral ateşin 37,2 ve üzeri olması, ağız içinden tek ölçümde 37,8'in üzeri, rektal ateşin de 37,5 ve üzeri olması anlamlı kabul ediliyor. Yine hipotermi de ciddi bir enfeksiyon ya da sepsisin göstergesi olabileceği için önemli. Peki diğer semptom ve bulgular farklı mı? Aslında klinik belirtiler genel olarak değerlendirildiğinde az, nonspesifik ve enfeksiyon odağı ile ilgisiz olabilir. Ani ortaya çıkan bilinç durumundaki bir değişiklik veya bilişsel fonksiyon bozukluğu aslında nöropatolojik bir neden dışında enfeksiyonla da ilgili olabileceği hatırlanmalıdır. Bu nedenle hastanın bazal kognitif ve fonksiyonel durumu akut enfeksiyonun tahmininde değerlidir. Anoreksi, konfüzyon, fonksiyonlarda azalma, takipne, taşikardi, düşmeler, inkontinans, iştah kaybı, kilo kaybı gibi semptomlar enfeksiyonun tek bulgusu olabilir. Öne çıkan enfeksiyonlar nelerdir? Pnömoni, üriner sistem enfeksiyonları, bakteremi, sepsis, infektif endokardit, santral sinir sistemi enfeksiyonları, prostetik cihaz enfeksiyonları, tüberküloz, deri ve yumuşak doku enfeksiyonları bu grupta sayılabilir. Pnömoni kendisi de pnömoni nedeniyle vefat eden William Osler tarafından pnömoni yaşlıların arkadaşı olarak bildirilmiştir. Peki pnömonide görülen farklılıklar nelerdir? Daha sık, daha ciddi seyirli ve daha mortaldir. Hastaneye yatışların en sık nedenidir. Bizim de çalışma grubuyla yaptığımız olduğumuz çalışmada yatış nedenleri içerisinde birinci sırada pnömoniyi tespit ettik. Yine non-bakteriyel pnömonilerde artış söz konusudur. İnfluenza'ya bağlı pnömoni olguları yaşlılarda önemli. Yine orofaringeal aspirasyon nedeniyle de aspirasyon pnömonisi riskinde artış mevcuttur. Klinikte ne tür farklılıklar var? Her şeyden önce klasik enfeksiyon semptomları olmayabilir. Öksürük, dispne ve plöretik göğüs ağrısı daha az bildirilmektedir. Yapılan bir çalışmada öksürük, ateş ve dispnenin olguların 2/3'ünde olmadığı, yaklaşık yarısında Başvurunun konfüzyon nedeniyle gerçekleştiği bildirilmiştir. Yine başka bir çalışmada öksürük, dispne ve balgamı olguların yalnızca %30'unda olduğu bildirilmiştir. Bu nedenle tablo silik ve atipik olabilir. Ateş olguların 1/3'ünden fazlasında görülmeyebilir. Bu nedenle klasik semptomlara göre mental durumda değişim daha önemlidir. Halsizlik, hareketlerde yavaşlama, bilişsel fonksiyon bozukluğu, konfüzyon veya altta yatan hastalığın alevlenmesi pnömonide öne çıkan bulgulardır. Fizik muayenede taşikardi daha az görülüyor. Yine gençlere göre takipne burada çok önemli. Geniş serili bir çalışmada pnömoni için en önemli indikatörün yaşlılarda takipne olduğu fizik muayenede bildirilmiştir. Yine nitelikli balgam alma da yaşlılarda zorlaşmıştır. Daha az klasik radyolojik bulguların görülebileceği, bu nedenle toraks tomografisinin tanıda bize yaşlı grupta daha çok yardımcı olacağı da bildirilmiştir. Yapılan bir çalışmada toplum kökenli pnömonide yaşlı ve çok yaşlı grup 65 yaş altı grupla kıyaslandığında yaşlı ve çok yaşlı grupta takipne, senkop ve düşme bulgu olarak daha sık, semptom ve bulgu olarak. Yine yoğun bakım ünitesine yatış, mekanik ventilatör ihtiyacı ve yatış günü yaşlı grupta daha uzun. Pnömoni Severity Index ve CURB 65 skorlama sistemlerinin de ayırıcı gücünde yaşla birlikte azalma olduğu bildirilmekte. Yine Pnömoni Severity Index için 30 günlük mortaliteyi tahmin etme gücünün yaşla birlikte azaldığı bildirilmektedir. Üriner sistem enfeksiyonlarına geldiğimizde yaşla beraber insidans artıyor. 65 yaş ve üzeri bireylerde enfeksiyona bağlı hastane yatışlarının ki pnömoniden sonra ikinci sırada %15.5'ini oluşturmakta. Yine enfeksiyon hastalıkları ilişkili ölümlerin %6'sı. E. coli en sık üropatojen ancak dirençli izolatlarda artış var. Bu dönemde yaşlılarda asemptomatik bakteriüri insidansı da artmış. Ancak yaşlılarda asemptomatik bakteriüri tedavisi genel olarak önerilmiyor. Tanımlamada güçlük mevcut çünkü üriner sistem enfeksiyonu semptomları yaşlılarda değişken, non-spesifik ve yine değerlendirme hastayla olan azalmış iletişim ve fonksiyon bozukluğu nedeniyle güç olabilmekte. Sistit, sık idrara çıkma, sıkışma hissi, noktüri, suprapubik hassasiyet, hematüri gibi irritatif semptomlardan en az birinin olması olarak değerlendirilmiş. Piyelonefritte de en önemli vurgulanan kostovertebral açı hassasiyeti veya ağrısıyla birlikte ateşin eşlik ettiği yine değişken olabilen alt üriner sisteme ait semptomların varlığı olarak değerlendirilmiştir. Klinikte farklılıklar şöyle ki şikayet minör şikayetlerden irritatif alt üriner sisteme ait şikayetlere veya septik şoka kadar değişebilen bir klinik tabloda hasta karşımıza gelebilir. Yine klasik enfeksiyon semptomları daha az, dizüri, pollaküri, urgency gibi. Yaşlılarda aynı zamanda kronik olarak zaten genitoüriner sistem şikayetlerinin de bulunabilmesi tanıyı yine güçleştiren bir diğer faktör. Konfüzyon, fonksiyonlarda bozulma ve inkontinans tek bulgu olabilir. Laboratuvarda piyüri varlığı her zaman için bakteriüri ile birlikte değil, ancak genel değerlendirmede piyüri yok ise bu tanıyı dışlamada etkin bulunmuş. Yine uygun örnek almada da yaşlıda güçlük mevcut. İdrar kültüründe gençlerle kıyaslandığında daha düşük koloni sayıları tespit edilmekte. Kalıcı kateteri olan yaşlılarda üriner enfeksiyon tanımlanırken bu grupta bakteriürinin hemen her zaman eşlik edebileceği bildirilmiştir. Bu grup için en sık klinik tablo genitoüriner sisteme ait semptom ve bulguların eşlik etmediği ateştir. Ancak bir semptom görülürse de en sık bunun kostovertebral açı hassasiyeti, kateterde tıkanıklık ve hematüri olabileceği bildirilmiştir. Yine bu grupta ateş, kostovertebral bölgede yeni gelişen ağrı, hassasiyet, yeni ortaya çıkan delirium tablosunda başka bir odak yok ise üriner sistem enfeksiyonu ön tanısıyla tedavi başlanması önerilmektedir. Peki kalıcı kateteri olmayan yaşlılarda durum nasıl? Özellikle akut dizüri veya ateş veya konfüzyon veya titreme gibi şikayetlere en az bir yeni veya kötüleşen genitoüriner sistem semptomlarından birinin eklenmesi durumunda ampirik tedavi başlanabileceği belirtilmektedir. Bu grup için bakım evinde yaşayan ancak kateteri olmayan yaşlılarda yalnızca ateş ve konfüzyonun tedavi başlamak için yeterli olmadığı, mutlaka en az bir adet genitoüriner sistem semptomunun olması gerektiği yapılan çalışmalar sonucu bildirilmiştir.
Bakteriyemi yine yaşlılarda daha sık ve mortal seyredebilmesi nedeniyle önemli. En sık odak solunum sistemi ve üriner sistem. Hastalar bakteriyemiye rağmen afebril olabilir. Yine ateş, üşüme ve titreme daha az görülmekte. Halsizlik ve mental durumda değişme tek semptom olabilir. Taşikardi yine daha az, takipne ve akut respiratuar distres daha sık görülüyor. Yine gram negatif etkenlere bağlı sepsis de bu grupta daha sık. İnfektif endokardit genel popülasyona göre daha sık gözlenmekte. Hastaların yaklaşık 2/3'ünün başvuru anında tanı alamadığı bildirilmekte. Burada da en önemli nedenin birincisi ateş, lökositoz, embolik olaylar, splenomegali, cilt lezyonları ve konjüktival hemorajinin daha az gözlenmesiyle birlikte görülen cilt lezyonlarının özellikle romatolojik hastalıklarla ilişkilendirilmesi, yine fizik muayenede ortaya çıkan üfürümün de altta yatan bir dejeneratif kalp hastalığı ile ilişkilendirilmesinin tanı güçlüğü getirdiği bildirilmekte. Valvüler vejetasyonlar yine bu grupta daha sık, daha ziyade intramural yerleşimli. Bu da transtorasik ekonun başarısını düşürüyor. Hatta belirtilen transözofageal eko dahi negatifse burada da tanıyı dışlamanın mümkün olmadığı şeklinde. Streptokoklar ve stafilokoklar etkenlerin %80'inden sorumlu. Ancak gençlere göre kaynağın genitoüriner sistem ve gastrointestinal sistem olma olasılığı arttığı için enterokoklar ve gram negatif mikroorganizmalar daha sık görülmekte. Santral sinir sistemi enfeksiyonlarında mortalite ve komplikasyon oranı yine yaşlı grupta daha yüksek. Listeria monocytogenes ve gram negatif basiller yaşla birlikte etkenler arasında. Viral etkenler daha nadir. Bu grup için mental durumda değişim, nöbet ve nörolojik tutulumlar daha sık gözleniyor. Ense sertliği menenjit olmadan da hastalarda görülebilir. Yine Kernig ve Brudzinski görülmeyebileceği gibi osteoartrit, dejeneratif disk hastalıkları, Parkinson gibi nedenlerle hem manevrasında hem de sonuçların yorumlanmasında güçlük gözükebilir. Ölüm sebebi gençler için daha sık nörolojik komplikasyonlar iken yaşlılarda daha çok sistemik komplikasyonlara bağlıdır. Herpes simplex ensefaliti için de farklı bir nokta olarak temporofrontal bölge dışında atipik yerleşim gösterebileceğidir.
Tüberküloz genç nüfusa göre daha sık, yaşlı grup daha kolay enfekte olabiliyor. Aslında eşlik eden hastalıklar nedeniyle de semptomların tüberküloz tanısıyla ilişkilendirilmesi daha az gözlenmekte. Ateş, gece terlemesi ve hemoptizi daha az görülüyor. Yine tüberkülin deri testindeki negatiflik oranı fazla ve interferon gamma salınım testinin de yaşlı popülasyonda ayırıcı gücünde düşme olduğu bildirilmiştir. Akciğer tutulumunda klasik olarak kavitasyon görünümü daha nadirdir. Hasta infiltrasyonlarla gelebilir. Tedavide altta yatan hastalıklar nedeniyle yan etkilere dikkat etmek gerekir. Bu grup için Türkiye verileri değerlendirildiğinde hem tedavi başarısı yönünden bu grupta daha düşük olduğu 65 yaş üzerinde, mortalitenin de bu grup için yaklaşık %13 olduğu bildirilmekte ki hemen bir önceki grup yani 50-64 yaş arası grupta mortalite yalnızca %4. Deri ve yumuşak doku enfeksiyonları yaşın ilerlemesiyle daha sık, eşlik eden hastalıklar nedeniyle de daha komplike seyredebilir. Bakım evinde kalan hastalarda özellikle MRSA kolonizasyonu açısından dikkat edilmesi gerekli. Bası yaraları, diyabetik ayak enfeksiyonları ve herpetik enfeksiyonlar, onikomikoz daha sık görülmekte. Yine bakım evlerinde yaşayan yaşlılarda bası yarası sık olduğu gibi komplikasyonlar da bu grupta daha sık görülebilir. Herpetik enfeksiyonlar değerlendirildiğinde de zaten zona aşısının önemi Özgür Hocam tarafından da vurgulanmıştı. Bu grupta postherpetik nevraljinin yaşlı hastalarda her iki yaşlıdan birinde görülebileceği bildirilmiştir. Nedeni bilinmeyen ateşe geldiğimizde nedenlerin yaklaşık 1/3'ünün tedavi edilebilir enfeksiyonlar olduğu bildirilmektedir. Tüberküloz ve infektif endokardit gençlerdeki nedeni bilinmeyen ateşe göre yaşlılarda daha sık nedenler arasındadır. Klinik işaretlerde ve semptomlardaki bu atipik tablolar veya silik olması, lökositoz gibi değişkenlerin tanıda bize kısıtlı olarak fayda sağlaması nedeniyle aslında biyoişaretler önem kazanmakta. Eritrosit sedimentasyon hızı aslında hem yaşla hem de eşlik eden komorbid hastalıklara bağlı artış gösteriyor. Bu nedenle non-spesifik bir bulgu olarak da değerlendirilebilir. Ancak eritrosit sedimentasyon hızındaki fazla yüksek değerlerin temporal arterit, polimiyalji revmatika gibi hastalıklar açısından tüberküloz gibi yine daha ileri incelemeler gerektirebileceği bildirilmiştir. Tedaviye yanıtın takibinde yol göstericidir. Eğer uygun antibiyotik tedavisi ile sedimentasyon hızında normalizasyon sağlanamıyor ise tanımlanmamış bir komorbid hastalık yönünden hastanın değerlendirilmesi önerilmektedir.
Peki CRP ve prokalsitonin açısından bir farklılık var mı? Aslında her iki biyoişaret için de yaşlı hastalarda daha düşük değerler olduğu gösterilmiştir. Ancak çalışmaların birbiriyle değerlendirilebilmesi hem çalışma metotları yönünden hem de cut-off değerlerinin farklı alınması nedeniyle kıyaslamada zorluk getirmektedir. CRP'nin akut enfeksiyonların ayrımında prokalsitonine göre daha üstün olduğu bildirilmekte. Ancak CRP için en önemli zorluğun cut-off değerin saptanması olduğu, prokalsitoninin ise enfeksiyonu dışlamada daha güçlü olduğu bildirilmiştir. Acil serviste ülkemizin de içinde olduğu yapılan çalışmalarda prokalsitonin özellikle akut enfeksiyonu değerlendirmede bir farklılık göstermezken CRP bu grupta etkindir. Klinikteki kararlara katkıları bu nedenle net değil. Ancak önerilen klinik, fizik muayene, radyoloji ve laboratuvar testleriyle kombine edildiklerinde daha etkin olduğu, bu özellikle prokalsitonin için bildiriliyor. Yaşlı hastalarda bakteriyel enfeksiyonlarda prokalsitoninin rolünü inceleyen bir meta-analizde yaklaşık 760 geriatrik hasta değerlendirilmiş. Burada prokalsitonin özellikle sepsiste tanıya yardımcı olabileceği ve etkinliğinin de yaşlı hastalarda gençlere benzer olduğu, ancak tek başına izolasyonda tanıda önerilmediği ama sepsisin dışlanmasında kullanılabileceği, eğer tanı amaçlı kullanılacaksa da mutlaka klinik bulgularla birlikte değerlendirilme önerilmektedir. Antibiyotik kullanımındaki farklılıklar bu konu konuşulacak ama kısaca glomerül filtrasyon hızında yaşla birlikte azalma gözleniyor. Yine hastalardaki çoklu ilaç kullanımı beraberinde ilaç etkileşimlerini getirebilmesi nedeniyle önemli. Hasta uyumu tabii zayıflamış çünkü hani bilişsel fonksiyonlardaki azalma, duymadaki azalma gibi. Toplu yaşanılan merkezlerdeki hastalarda ilaca dirençli mikroorganizma kolonizasyonu açısından önemli. Yine genel olarak yaşlılarda düşük başla yavaş git kuralının antibiyotikler için geçerli olmadığını biliyoruz. Başlangıç tedavi seçenekleri çoğu enfeksiyon hastalığı için farklı değil ama pnömoni gibi hayatı tehdit eden enfeksiyonlar veya sepsiste daha geniş spektrumla başlanabileceği de bildirilmekte. Sonuç olarak yaşlılarda genel durumda bir değişiklik olduğunda bu tabloya enfeksiyonların da neden olabileceği unutulmamalıdır. Klinisyenin yaşa bağlı enfeksiyonlarda ve semptomlarında görülebilen değişimleri iyi takip edebilmesi bu grupta mortalite ve morbiditenin azaltılmasında önem taşımaktadır. Ben sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Sevgili Pınar'a teşekkür ediyoruz. Güzel konuşması, ayrıntılı ve zamanında bitirdiği için.